Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G çekiyorum. Ve arkadaşlar WoW oynayacağız. Arkadaşlar size iki tane bir duyurum var. Birincisi abone olup like atmayı unutmayın. İkincisi de e, yakında Valorant videoları gelecek. Yani bekleyin. Kısa sürede gelecek. O zaman başlayalım. Ne oluyor? <coughs> Çocuklar var şu. Bakalım. Şimdi ben buradan S on iki K'yı çekeceğim. Sonra birazcık adamları belirtmek için de bunu çekeceğim arkadaşlar. Bu önemli malzememiz. Ha şimdi diyelim. <laughs> İç kamera daha iyi. İç kamera. Allah! Yo. Pardon, bir hata yaptım. Bir dakika, kafamı çok karıştırıyorlar. Benim adam da oynasa şöyle bir bakabilir. Ha, oynuyor şimdi şükür. Ben A M R alacağım, A M R alacağım. Ya ama arkadaşlar bir dakika. Bir, şimdi kendine yaprağı gizledi de. Ya benimki de ölecek zaten. Ama yuh. Ah, şansa bak. Ulan. Ha, aynen attım o spreyi. Ya, ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Eğilme bak şimdi. <laughs> Ne? Sen. Ya.
Nereden geleceksin? Bir dakika. Ya nasıl kaçıyor? Ya benimkine bak, arabayla geziniyor. Ya oyundan mı çıktı? Yok, oyundan çıkma taklidi yapabilir. Ha, yapmamış. Hayret. Bu adam ne yapıyor? Ya Allah. Bir dakika. Aim çok kötü. Aim'im berbat. Bir pozisyon alamadım ki. Ne yapıyor? Yok. Bırak bana. Allah! Adamın direkt üstüne düştük ya. Sen ay, pusmayalım direkt. Al. Neyse, sıkıntı yok ya. Atla. Yok ya. Benim. Bırak adamı. <laughs> Allah'ım şurayı bir tırmanalım yeter ya. <laughs> Bir dakika, adamın direkt üstüne gideceğim, hem de iç kamerayla. Allah! <laughs> Kaçtım. Allah. Benim bu adamı niye vurmuyor? Aa! Ya vurdu. Hayret. Çekilir misin dostum? Geçeceğim. Bak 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 çabuk. Gel lan. Aa! Ölüyorum. Ölüyorum. Arkadaşlar. Adam beni niye çevirdi? Adam ya. Ya senin.
Ben ulan, ulan ben seni çıldırtmaz mıyım diyeceğim de ben... Gel be. Yes, çıldırtacağım. Gel gel sen buraya. Ee sen? Ya senin. Hadi gel. Gel gel. Ee sen şimdi nane yemedin mi? Ee yedi, yedi de. Şimdi yanındaki yeni... Tövbe ya. <laughs> Benim adam ne yapıyor? Yok ya. <clears throat> Koşamıyorum. Benim adam da ne diyor, yumruk atıyor bana. Ya bir çekil. Beni engelliyor. Lan bak. Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım. Ya, nereye gitti bu? Aa! Bomba attı. Deli midir nedir? Hmm. Yok. Galiba bunlar bu oynayan adam arkadaş. Hayır ya. Öldürme. Arkadaşlar yavaş yavaş sinirlenmeye başladım. Dur bir dakika. Ölüm makinesi nerede? Ya bunun ölüm makinesi yok ya. Bir tane var küçücük adam. Ya benimki ne yapıyor? Aa!
Please, no, I'll keep my mouth shut.
Arkadaşlar kusura, bak kusura bakmayın. Ufak çaplı bir ee, şey oldu. Gel gel. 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 Kendini sporcu sanıyorsun. Ya bak çocuk. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? <laughs> Ya bak çocuk gelme. Hayır.
Please, no, I'll keep my mouth shut.
Oh.
Al bakalım şunu.
No, no! I don't want to be with a pan.
Oyundan çıkmadın değil mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir şey yok. Sadece devam ediyorum. Hayır, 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 ölürüm. Uy. <laughs> Ben niye burada pusuyorum? Birazcık oynayalım. Ya bak çocuk gitme işte ya. Bunun hiç anladığı dil yok arkadaşlar. Anam sen bana elektroşok mu atacaksın? Sen bana elektroşok atmaya kalkarsan ben sana bu sinir maskesi, ay sinir maskesini diyorum. Seni atalım şöyle Allah. Ya senin ben taktiğine başlayayım. İstersen onu ben de yapayım. Değil mi arkadaşlar? Onu ben de yapayım. Havada onu tutturayım. Du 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 du. Oha. Aa yiyordu ya. Ama yedi vallahi yedi. Allah'ım ya. Evet arkadaşlar. Bu maçta bu kadardı. Arkadaşlar başta duyduğunuz gibi yakında Valorant videoları gelecek. Arkadaşlar bu videodan da bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.